Hayır.
Çok mu pahalı hayat?
Evet, her şey pahalı.
Her şey çok pahalı. Ekmek 5 TL olmuş. Her şey çok pahalı.
Simit alıyorduk 1 milyona 5 milyona.
Yemek
Şimdi alıyoruz 10 TL, 5 TL, 40 TL.
5 TL.
Dünya patlamış. Hayatımıza bakamıyoruz.
Neden?
Evet, ve pahalı.
Her şey çok pahalı.
Çok.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet. Çok pahalı her şey. Bir kazak alıyoruz 10 TL, 30 TL, 5 TL, 10-40 TL.
Şey, elbise alamıyoruz. Etek bile alamıyoruz. Selek.
Dünya patlamış, hayatımıza bakamıyoruz.
70. Yani
Bu kadarcık göbek açık alamıyoruz.
80 TL şey olmuş. Yani her şey çok pahalı artık, dünya patlamış.
Şu kadarcık.
Kaç yaşındasınız böyle ekonomiyle ilgileniyorsunuz?
6 yaşındayım.
Sen kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Hayır, 6'ya ben 9'a giriyorum.
Maşallah, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bu.
KanalDünya, Tüylü'nün arkadaşı.
Ha. Ben Almanya'dan geliyorum. Sizi takip ediyorum YouTube kanalından.
Teşekkür ederim.
Hep de dedim ki inşallah bir denk gelir de ben de konuşabilirim. Ekonomi şeyinde sormak istiyorsun.
Evet abi, nasıl Almanya açlıktan ölüyormuş abi. Bazı gurbetçiler öyle diyor.
Valla Almanya'da sıkıntılar var. Tüm dünyada sıkıntılar var ama Türkiye gibi hiçbir yerde yok. Şimdi Türkiye'nin ekonomisi değişmesi gerek. Türkiye üretime geçmesi gerek. Bu yapılmıyor yıllardır. AK Parti geldi, paraları tüm betonlara gömdü, tamam mı? Köprüler yapıldı, evet yapıldı ama İtalyanlarla oturup matematik yaptılar. Adamlar dedi ki amorti dedi 20 bin kişi geçmesi gerek. Türkiye'de dedi ki evet geçecek dedi. Şimdi 3 bin kişi zor geçiyor. Türkiye kasasından oraya para ödüyor. Yani demek istediğim günlük oraya Türkiye para ödüyor. Abicim o zaman o köprüyü sen hiç yapma, tamam mı? Türkiye yine kârdaydı. Yani çok paraları tüm betonlara gömdüler. Amerika'da Fitch Bankası var. Türkiye'ye bundan 10-15 sene önce para verdi. Al dedi ülkeni geliştir dedi. AKP de gitti tüm betona yatırdı abi. Bak şimdi şuradan saymaya başlasak 5 kilometre şeyinde 25 tane cami var abi. Bir gezelim bir tane fabrika yok. Hepimiz Müslümanız. Ama abicim sen üretmen gerek ya. Sen oturup da Avrupa bak Alman basınında var ya Erdoğan'ı hiç bir gram seven yok. Diktatör diyorlar ya. Abicim sen oraya geçtiysen, ülke yönetiyorsan diktatörlükle olmaz. Sen oraya kontrat imzalayacaksın. Sen diyeceksin ki bende tekstil var. Sen bana tekstil ver, ben sana şunu vereyim. Azerbaycan, Tacikistan abi buralara sen üretip mal çıkarman gerek. Ben şimdi bakıyorum. Hiç adam geliyor tekstili burada 2 euroya alıyor atıyorum. Orada götürüyor 30 euro basıyor abi üstüne. Yazık değil mi o Adana'daki pamuk fabrikalarına, oradaki toplayan bayanlara ne yazık değil. Abi niye 2 euroya veriyorsun ya? 10 euroya ver. O adam zaten 30 euroya satıyor. Yani çok şeyler değişmesi gerek.
Teşekkür ederim. Peki oy kullanacağım mı abi?
Oy kullanırsam ben CHP'ye veririm yani.
Millet
En kötü Mansur Yavaş gelsin yani. Abi Mansur Yavaş dürüst bir insan.
neden Mansur Yavaş?
Abi ben şöyle diyorum, satmasın da yapmasın da. Anladın mı? Bunu, geri zekalılar her şeyi sattılar. Yani bu gerçekten çok üzücü bir şey. Bak benim dedem Almanya'ya 1965 yılında gitmiş. Ben isterim ki kendi ülkeme geleyim. Herkes kendi ülkesinde yaşamak ister. E bakıyoruz, ben çocuktum, 6 yaşındaydım, diyordum ki hep ülkem bir gün düzelecek ekonomisi, ben oraya gideceğim. Abi ben buraya şimdi nasıl geleyim? Yani hiçbir düzelme yok. Ben çocuktum, aynı, hep aynı. Buraya bak, bence Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da tahsil görmüş bir Türk gelmesi gerek. Oranın sistemini buraya yavaş yavaş sokması gerek, tamam mı?
Çok önemli, evet abi.
Ha, sistemi yavaş yavaş kalıpları oturtması gerek. İlk şey üretmelisin abi. Bak senin hiçbir şeyin yok abi. Makinen yok, araban yok, uçağın yok, hiçbir şeyin yok abi. Şu yapılan o güzel şeyler de tüm dış ülkelerden mimarlar yaptı yani. Türkiye'de bak mesela şimdi geçenlerde 500 tane üniversite şeyi testine girmiş. Türkiye'den bir tane üniversite yok. Yani demek istediğim. Gençlerle konuşuyorum. Abi diyor üniversite mezunuyum diyor. Beni diyor Fransa'ya götür de garsonluk yapayım diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adam diyor ki ben orada garson olsam diyor buradan daha iyi yaşarım diyor ya. Üzülüyorum yani. Bakıyorum hiçbir şey yok. Herkes diyor ki bizi Avrupa'ya götür abi diyor. Doktorlar mesela adam gelmiş. Bak biz Avrupa'dayız, tamam mı? Hollanda, Fransa, Almanya. Orada toplasan 8-10 milyon Türk var. Doğru mu?
Evet abi, kesin.
Ha. Madem sen ülkene bir şey alacaksın. Bak biz orada yüksek lisans yapmış kişileriz. Kimi BMW'de, kimi Mercedes'te. Abi şanzıman üretiyor Türk gençleri, yetenekli. Sen bunları al ülkene, de ki biz TOGG açtık. Sen gel de bize şanzıman üretti ya. Sen almışsın ilin Hanzo Suriyelilerini. Adamlar affedersin hapisten çıkmış, tecavüzcü, şu bu ülkeye sokmuşsun. Almanlar da diyor ki sen doktor musun, gel bana. Sen neysin, mimar, gel bana. Çöpü de Türkiye'ye sokuyor abi. Kim yaptı bunu? AKP yaptı abi. Ha neymiş? Cami yaptık, şey yaptık. Abi herkes ateist oluyor artık Türkiye'de. Ne camisi? Evet, Atatürk ne dedi mesela? Dedi ki eğer başarı şey yapacaksak dinle şeyi ayırmamız gerek dedi. Bak 100 sene önce demiş adam. Bu da gelmiş. Ben Mart'ta İstanbul'a geldim, tamam mı? Frankfurt'tan uçtum. Hafiften böyle kar yağıyor. Uçak inmiyor yeni havalimanına. Pilot bağlandı. Dedi ki Lüleburgaz'ın üstünde dönmeliyiz 45 dakika. Evet dedik. Uçak iniş yapamıyor. Niyeymiş? 2-3 kar yağıyormuş.
Abi New York, Amerika, Almanya mesela 3 metre kar olsa uçak iniyor pat diye. Yepyeni havalimanı yaptılar, uçak inemiyor. Atatürk'ü yıktılar, oraya çiçek bahçesi yapacaklarmış. Atatürk Havalimanı dünyada dördüncüymüş pis alanında. Onu yıktı. Onu niye yıktı biliyor musun? Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini yok etmek için. Anladın mı? Hazmedemiyor bunu. Abi yapamıyorsan bırak artık ya. Ben CHP'ye oyumu vereceğim. En kötü de Mansur Yavaş gelsin. O Ümit Özdağ var. O da iyi abi. Yani bu AKP artık gitmesi gerek. Gerçekten ben bak Twitter'da hep takip ediyorum. Hekimim diyor adam ya. Onu da anlatayım bitsin. Adam hekim olmuş, doktor olmuş. 10 senemi verdim diyor. Adam arabasını satmış. Demiş ki kendime bir ev alayım. Hani hekim ya. Ulan ev fiyatlarına bakıyor. Ev fiyatları uçmuş. 4-5 hafta sonra geri düşünüyor. Diyor ki en iyisi ben döneyim de arabamı yine alayım diyor. Mesela atıyorum 500 bin TL'ye sattığı araba 1.2 olmuş. Onu da geri alamıyor. Arabasından da oldu. Adam hekimlik yapıyor. Düşün. Bu ülke nasıl kalkınacak şimdi?
Yabancı ülkeye şey yapıyor.
Aynen. Aynen. Yani ben gerçekten çok üzülüyorum. Eşim de burada, hep ben takip ediyorum YouTube'dan, tamam mı? Tüylü mikrofon var, siz varsınız. Diyorum ki şu halka ben acıyorum gerçekten. Ama bak biz şimdi yarın Almanya'ya uçacağız. Üzülerek gidiyoruz. Biz burada yaşamak istiyoruz. Ama biz burada nasıl yaşayalım? Yani taksiye biniyoruz. Adam mesela diyor bizde şey yapıyor. Sen neredesin? Mecidiyeköy. Nereye gideceksin? Şuraya. 200 TL'ye götürürüm diyor. Abi mecbur onu yapmaya. Anladın mı? Eve ekmek götürmek istiyor. Çünkü sistem bozuk. Yani demek istediğim halk mecbur çalmaya. Çalmasa geçinemez ki. Böyle bir sistem olamaz yani.
Fakir çalmasını iyi bilemediği için fakir işte.
Aynen. Üzülüyoruz yani gerçekten. Emeklisine bakıyorsun, gençlere bakıyorsun. İnan eğer kaç tane genç abi yalvarıyor. Garsonluk yapayım diyor ya Almanya'da. Ya sen niye garson yapacaksın? Mesela Ankara'ya gittik. Orada gençlerle konuştum. Nasıl dedim. Abi dedi hepimiz üniversite mezunuyuz. İş yok diyor. İş yok. Ha işe gidiyor mesela. Adama diyor ki ben sana şu parayı veririm diyor. Abi diyor Suriyeli diyor yarıya çalışıyor mesela. Abi ilkten bu Suriyeliler bir gitmesi gerek, tamam mı? Ama o da çok büyük bir sorun olacak. Adamlar iyice gün geçtikçe içine iyice saplanıyor. Onları geri çekip almak çok zor olacak. Yani ben isterim ki ülke iyi olsun. Mesela turizm, 32 milyon turist giriyordu tamam mı buraya turizmden? Abi hepsi 100 euro bıraksa trilyon. Bak Almanya'da VW mesela Volkswagen Golf diye bir araba var. O arabanın üretimi mesela 28 bin euro, tamam mı? Volkswagen 1000 euro kazanıyormuş. 1000 euro o arabanın üretiminden 1000 euro cebine para kalıyormuş. Abi senin 32 milyon tane turistin giriyordu. Hepsi 100 euro bıraksa Trilyon yapar ya. Oturuyor. İngiliz pis, Alman pis, şey pis. O zaman sen otur Suriyelilerle tatil yap abi. Doğru mu? Ha, olay bu. Neymiş? Sen şimdi mesela bugün sabah okudum. Bulgaristan'dan turistler geliyormuş. Onlara vizeyi kaldırmış. Kadın böyle resim koymuş. Doldurmuş, alışveriş yapmış. Yani adam oynuyor. Sen şimdi Türk vatandaşı mısın? Hadi git Bulgaristan'a gir. Seni hemen coplarla şeylerle çık buradan diye çıkarırlar. Hadi Belçika'ya git. Abi öyle bir şey olmaz. Şu Araplar olsun, şey olsun, hepsine vizesiz girme yasağı olacak. İş adamları gelebilir ticaret için. Tamam mı? Ama böyle Ringo'nun ahırı gibi öyle şeyler kalkması gerek abi. Adam gelmiş sınırdan giriyor. Ben geldi Suriye, Türkçe yok, Türkçe yok. Şöyle bir VURASIM geliyor, vuramıyorsun. Çünkü baştaki ters abi. Balık baştan kokar.
Teşekkür ederim. Efendim genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomiyi kötü olarak değerlendiriyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden memnun değilim. Gelecekle alakalı hiçbir şekilde bir planım yok. Hiçbir şekilde önümü göremiyorum. Hiçbir şekilde. Hani aşağıda Sakızağacı Mahallesi'nde şok markette çalışıyorum. Her gün neydi istisnasız 20-25 tane ürüne zam geliyor. Hani şöyle söyleyeyim, asgari ücrete zam yapıldıysa şayet hani ürünlere neden zam geliyor? Hani bunu anlamış değilim ben. Müşteriler geliyor sürekli bize bağırıyor sanki bizim suçumuzmuş gibi. Hani biz yukarıdan gelen emirlere göre çalışıyoruz. Hani bunları göz önünde barındırarak yani Türkiye'nin ekonomisinden hiç memnun değilim ben.
Sorumlusu kim?
Hani sorumlusu <laughs> bir şey demek istemiyorum ona.
Yok yok desen bir şey olmaz yani.
Hani sorumlusu şöyle söyleyeyim. Nasıl diyeyim size? Serbest ekonomi piyasasına göz önünde bulunarak şey yapıyorlar. Üstteki zam yapıyor. İşverenler de şöyle söylüyor. Sen asgari ücrete zam yaptıysan şayet ben de ürünlerime zam yaparım ki o şekilde bir şekilde devam ettirebilirim ama insanlar da bir şekilde geçinmeye çalışıyor ama geçinemiyor maalesef.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olursa şayet Necmettin Erbakan'ın oğluna vermeyi düşünüyorum.
Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan'a.
Neden Fatih Erbakan?
Neden Fatih Erbakan? Çünkü ailemin anlattıklarına göre zamanında Erbakan'ın yaptığı şeylerden dolayı ailemin anlattıklarına göre Erbakan'ın izinden gittiğinden dolayı o şekilde vermek istiyorum. Yani baştaki Tayyip Erdoğan'a oy vermeyi düşünmüyorum. Hiçbir şekilde vermeyeceğim.
Ailem verdi mi peki biliyor musun?
Ailem de neydi Erbakan'a verecek, Tayyip'e vermeyecek. Benim ailem AKP'li. AKP'li olduğu halde artık şeye vermeyecek yani kendileri söylüyor. Annem Rizeli benim. Annem Rizeli olduğu halde hiçbir şekilde memnun değil yani. Ekonomi almış başını gidiyor. Hani geçinemiyoruz hiçbir şekilde ya. Ben Bayrampaşa'da oturuyorum. Bayrampaşa'da bir giriş katta oturuyorum. Hani verdiğim kira yani evimizde verdiğimiz kira 5,5 milyar yani. Evde ikimiz babamla ben çalıştığım halde babamın dükkanı olmasına rağmen hiçbir şekilde geçinemiyoruz ya. Yok geçinemiyoruz yani.
Asgari ücret alıp tek çalışan ne yapacak?
Hani asgari ücret alıp da tek çalışanın da Allah yardımcısı olsun.
Bir de kira ödüyorsa.
Bir de kira ödüyorsa yani Allah yardımcısı olsun onda.
Hükümet varken neden Allah'a bırakıyoruz?
Hani kime,
Ya bunlar bizi refah içinde yaşatmak için gelmediler mi başa?
hani refah için gelmediler mi? Başa çok güzel bir soru. Hani herkes kendi menfaatini düşünüyor ya gerçekten.
Bir sorusu nasıl değerlendiriyoruz gençler ekonomi?
Çok kötü, çok kötü, aşırı kötü.
Sorumlusu kim?
Erdoğan, vallahi Erdoğan.
Oy verir misin 2023'te?
Yok, oyumuz HDP'ye.
Hayır, olamaz.
Nasıl peki? Topladın.
İş yok, sabahtan belli yaptığıma bak hala. Hala bunu yapayım sabahtan belli. Millet her yeri topluyor. Bıktık artık, bu ne iş ya? Git abi, ben oyumu Erdoğan'a vermeyeyim.
Teşekkür ederim çok sağ ol. Sence ekonomi nasıl?
HDP'ye vereyim.
Ekonomi batmış bir durumda. Bu hayatta yaşanacak bir şey kalmadı. Oyumuz moyumuz da yok artık.
Sorumlusu kim?
Erdoğan'dır, Erdoğan. <laughs> Şikayetçiyiz o Erdoğan'dan.
İşler nasıl?
İşlerin tadı tuzu yok abi vallahi bizi batırdı.
Kağıdın kilosu ne kadar?
Vallahi bilir abi her şeye zam getiriyor. Buna bari de getir zam. Her şeye getiriyorsun zam ama buna.
Günlük ne kadar kazanıyor?
Vallahi 30-20 lira kazanıyoruz abi.
20 liraya geçinebiliyor musun? Nasıl yapıyorsun?
Nereden geçineceğiz abi? Kiralar olmuş 3000 4000 lira. Vallahi su elektrik olmuyor abi. Geçim zor.
Elektrik, doğalgaz, her şeye zam geliyor.
Teşekkür.